Ah, merhaba sevgili çocuklar. Çok merak ettiğim bir konu var. Siz hangi sınıfta okuyorsunuz? Ben 2A sınıfında okuyorum. Evet, hani şu birden çok öğrencinin aynı amaçla içinde bulunduğu grup. Okullarınızdaki sınıflarınız. Aa, fark ettiniz. Evet, sınıf kelimesi de bir topluluk adı. Bugün de konumuz topluluk adlarıydı. Şansa bakın. Haydi gelin topluluk adlarını daha detaylı inceleyelim. Sevgili çocuklar, bazı sözcükler çoğul eki almadan da bir çokluğu ifade edebilir. Çoğul eki ne demekti hatırlıyor musunuz? Lar, ler eki gibi eklere çoğul eki diyorduk. Peki bazı sözcükler lar, ler ekleri yani çoğul ekleri almadan da bir çokluğu ifade edebiliyor. Bu nasıl oluyor? Birazdan göreceğiz. İşte böyle sözcüklere topluluk adı diyoruz sevgili çocuklar. Sakın unutmayın. Ağaç bir tekil addır. Ağaçlar dersek çoğul ad olur. Eğer orman dersek işte bu da topluluk adı olur. Kimi zaman topluluk adları da çoğul eki alabilir. Yani ormanlar sözcüğü hem topluluk adı hem de çoğul addır sevgili çocuklar. Evet çocuklar, tavşan arkadaşımızla topluluk adlarının ne demek olduğunu öğrendik. Şimdi de güzel etkinliklerimiz var. Hep beraber yapacağız bu etkinliklerimizi. Önce ilk etkinliğimizde ne diyor? Tekil adı kırmızıya, çoğul adı yeşile boyayın. Topluluk adını cümleye yazın diyor. Peki kırmızı kalemimizi çıkartalım. Yeşil kalemimiz ve topluluk adını cümlemize yazacağız zaten. Öncelikle gelin bir inceleyelim. Şurada 3 tane bulut görüyorum. Asker, askerler ve ordu yazıyor. Bunlardan hangisi tekil ad sizce? Bir fikriniz var mı? Önceki videomuzda tekil ve çoğul adları işlemiştik hatırlıyorsanız. Evet, asker kelimesi buradaki tekil adımız. Askerler kelimesi ise bakın ler, lar ekleri bizim çoğul eklerimizdi. Askerler kelimesi bu yüzden çoğul bir ad. Ve ordu, evet ordu kelimesi sevgili çocuklar birden çok askerin içinde bulunduğu topluluğa verilen ad. Bu yüzden ordu kelimesi bir topluluk adıdır. Şimdi yapalım bakalım, tekil adımızı kırmızıya boyayacağız. Burada asker kelimemiz tek bir askerden bahsediyor değil mi? Bu yüzden asker kelimemi kırmızıya boyuyorum. Çünkü asker kelimesi tekil bir ad. Evet.
Ve şimdi de çoğul adımızı yeşile boyayacağız. Askerler, işte ler ekini yakaladığım an ben diyorum ki evet, bu bir çoğul addır diyorum. Askerler kelimesi. Hemen yeşile boyansın bakalım. Kalemimin de birazcık ucu açılması gerekiyor sanırım. Arada açayım ben. Ve topluluk adını cümlemize yazacağız. Buradaki topluluk adımız ordu kelimesi sevgili çocuklar. Yani birden çok askerin içinde bulunduğu bir topluluktan bahsediyoruz ordu kelimesini duyduğumuzda. Bu da topluluk adını ifade ediyor bize. Bakalım, Türk nokta noktası dünyanın en güçlü ordularındandır. Türk ordusu demeliyiz. Evet, şimdi oldu. Türk ordusu dünyanın en güçlü ordularındandır. Çok güzel. İkinci örneğimize bakalım. Bulutlarımızın içinde çiçekler, çiçek ve demet kelimelerini görüyorum. Evet, bu üç kelimeyi de görünce aslında aklımda aynı nesne canlanıyor, değil mi? Nedir? Çiçek canlanıyor aklımda ama bunlardan çiçek kelimesi tekil bir ad, değil mi? Tek bir çiçekten bahsediyor çünkü. Çiçekler kelimesi bakın çoğul ek almış. Ler lar eki aldığı için çoğul addan bahsediyor burada da çiçekler kelimesi dersek. Demet dediğimizde ise yine birden çok çiçeğin bir arada bulunmuş haline biz demet diyoruz. Fakat burada çoğul eki almamış, değil mi? Demet burada bir topluluk adı olarak kullanmış. Pekala, tekil adımız kırmızıya boyansın. Hangisiydi? Çiçek kelimesi buradaki tekil adımızdı. Evet, çiçeklere bayılırım. En çok papatyaları severim. Siz hangi çiçekleri en çok seversiniz? Aa, evet, o çiçekler de hepsi. Yani çiçeklerin hepsine zaten bayılırız ama doğada bayılırız, değil mi? Koparmayı sevmem. Sadece doğadayken gidip sevmeyi, koklamayı, su dökmeyi severim. Pekala, demet kelimemiz neydi? Birden çok çiçeğin bir arada gruplanmış haline demet diyorduk. Anneme doğum gününde bir demet gül aldım ve topluluk adımızı da kullanmış olduk. Ve son örneğimize baktığımda koyunlar, sürü, koyun kelimelerini görüyorum sevgili çocuklar. Bunlardan hangisi çoğul ad bakalım? Haydi siz tahmin edin. Ben de yeşil kalemimi alayım elime. Evet, çok güzel. Lar lar ekini yakalıyorsunuz hemen, değil mi? Çoğul adımızı. Lar lar eklerini gördüğüm anda bulmuş oluyorum. Aslında bu benim için çok büyük bir kopya. Koyunlar kelimesi çoğul bir addır. Lar eki olduğu için.
Peki tekil adımız hangisidir? Koyun. Evet, tek bir koyundan bahsediyor. Herhangi bir ek almamış değil mi? Burada tekil bir ad görüyoruz. Ve ortadaysa sürü kelimemi görüyorum. Sürü ne demek? Evet, bir sürü koyunun bir arada bulunmasına da sürü denir ve sürü kelimesi bir topluluk adıdır değil mi? Çoban karşı çayırda bizim sürüyü otlatıyor. Evet, harikasınız yahu, harikasınız. Sürü, demet ve ordu kelimeleri bu etkinlikteki topluluk adlarımızmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi ne demiş bakalım her bölümde? Başta istenen sözcükleri işaretleyelim. Oo, bunlar bize çıtır çerez değil mi çocuklar? Biz hep beraber kolayca işaretleriz. Gelin bakalım. Başta istenen sözcükleri işaretleyecekmişiz. Öncelikle burada bizden topluluk adlarını incelememizi ne demiş? İşaretlememizi istemiş. Evet. Değil, hangi renkle boyasam acaba? Şöyle farklı bir renk alalım ki işaretlerimiz belli olsun. Şuradan bakalım bakalım. Evet, mor bir kalem aldım elime. Topluluk adlarını işaretleyeceğiz. Bakalım gözlük kelimesi sizce bir topluluk adı mıdır? Düşünüyorum. Gözlük deyince aklıma tek bir tane gözlük geliyor. Hatta şuraya da bir tane gözlük çizelim böyle. Oh. Evet, gözlük deyince tek bir gözlük düşünüyorum. Hayır diyorum, bu bir topluluk adı değildir. Şöyle çarpı atalım yanına. Peki demet kelimesini düşünelim. Demet deyince aklıma ne geliyor? Bir demet gül geliyor, bir demet papatya gelebilir, bir demet karanfil gelebilir ama sonuç olarak birden çok çiçeğin bir arada bulunduğu bir grup geliyor aklıma. Demet kelimesi bir topluluk adıdır. İşaretledim sevgili çocuklar. Peki yaprak kelimesi. Düşünüyorum. Yaprak deyince tek bir yaprak gelir aklımıza. Yaprak kelimesi çoğul eki de almamış. Topluluk adı da değil. Öyleyse bu bir tekil addır. Topluluk adı değil. Peki millet kelimesi, millet nedir? Değil mi? Bir ülkede yaşayan insanların topluluğuna da millet denir. Yani bir sürü insan olduğunu düşünelim. Ay, kalemim de çizmedi. Şöyle şöyle bir sürü insan böyle düşünün. Bu bir topluluk adıdır değil mi? Millet kelimesi. Evet, bunu da alalım bakalım. Peki kuzu kelimesi. Kuzu da çok güzel çizemem ama <laughs> şöyle yuvarlak ayakları olan, bir de gözü olan, şu kulağı olan bir şey çizeyim. Bu kuzuymuş gibi düşünelim, tamam mı? Şu ufak da kuyruğu var.
Şu top gibi yani. Peki kuzu kelimesi bir topluluk adı mıdır? Hayır, kuzu deyince aklıma tek bir canlı geliyor, tek bir kuzu geliyor. Bu da bir topluluk adı değildir. Peki orman? Orman deyince aklıma bir sürü, bir sürü, bir sürü ağaç geliyor değil mi? Bir sürü ağacın bir arada bulunduğu alana biz orman diyoruz. Bu yüzden orman topluluk adıdır tabii ki. Öğrenci. Öğrenci deyince de tek bir öğrenciden bahsediyor. Bir topluluk adı değil, tekil addır. Ve sınıf deyince de evet bir sürü öğrenci geliyor aklıma. Aynı sınıfta bulunan öğrenciler geliyor değil mi? Sınıfta bir topluluk adımızdır. Şöyle kız olsun, erkek olsun, bir de saç da yapalım, saçsız kalmasınlar. Sınıf kelimemiz de bir topluluk adıdır sevgili çocuklar. Peki kalemimizi değiştirelim. Şuradan mor, başka bir mor aldım. Yine mor aldım. Peki tekil adları işaretlememizi istiyor. Gelin bakalım tekil adlarımıza. Narlar kelimesi tekil bir ad mıdır sizce? Siz söyler misiniz bana? Hayır, tabii ki diyorsunuz. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Lar ekini görüyorum burada. Bu bir tekil ad değildir. Bu bir çoğul addır. Peki aile kelimesi. Aile deyince aklımızda ne canlanıyor? Anne, baba, çocuklar canlanıyor değil mi? O zaman burada bir topluluktan bahsediyoruz. Olmadığı. Kitap kelimesi deyince değil mi aklıma bir kitap geliyor. Bir tane kitaptan bahsediyor. Bu bir tekil addır diyorum. Peki tavşan kelimesi dediğimde harikasınız. Tavşan kelimesi de bir tekil ad. Tek bir tavşandan bahsediliyor. Peki muzlar. Muz yemeye bayılırım. Sarı sarı. Ah ne kadar güzeldir. Tadı bol bol protein kaynağıdır değil mi? Siz de sever misiniz? Muzlar kelimesi bir tekil ad mıdır peki? Hayır değildir. Lar ekini görüyorum. Lar eki çoğul ekimizdi. Bu bir tekil ad değildir. Peki etekler kelimesi aynı şekilde bakın lar, lar ekleri çoğul ekimizdi. Bu da bir çoğul ad, tekil ad değil. Ev kelimesi dediğimde tek bir ev hayal ediyorum değil mi? Tek bir ev geliyor aklıma. Ev kelimemiz de tekil bir addır. Ve gül kelimesi, gül deyince de tek bir gülden bahsediyor değil mi? Çoğul eki almamış bir topluluktan da bahsetmiyoruz.
Gül kelimesi de tekil adımız. Peki çoğul adlara geldi sıramız. Bakalım çoğul adlarımızı işaretleyelim. Sanırım en kolayı bizim için çoğul adlar olacak. Çünkü çoğul adlarda bir ipucumuz var. Nedir bu ipucu? Ler, lar eki. Çok güzel, süpersiniz yahu. Hemen biliyorsunuz ne sorsam. Bakalım saat kelimemiz tekil addır. Bir ek almamış. Takım kelimesi takım. Evet, futbol takımları olur mesela, değil mi? Evet, bir topluluktan bahsederiz. Takım dediğimizde topluluk adıdır. Kuşlar, işte yakaladık. Lar ekini yakaladıysam o bir çoğul ad demektir. Kuşları da aldım yuvarlak içine. Lamba dediğimde tekil bir addan bahsediyor. Tek bir lamba. Ütüler dedim. Bakın ler ekini yine gördüm. Hemen aldım. Bu da bir çoğul addır diyorum. Deste. Deste ne demekti? Hatırlayın 10 tane değil mi? 10 tane eşyanın, nesnenin içinde bulunduğu gruplara deste deniyordu. Deste bir topluluk adıdır. Lale kelimemiz tekil addır. Ve çocuklar dediğimde evet, lar ekini yakaladım. Bu da bir çoğul addır. Çok güzel sevgili çocuklar. Şimdi size benim örnek topluluk adlarım var. Bunları böyle birlikte inceleyeceğiz. Anlaştık mı? İlk örneğimiz gelsin. Siz tahmin etmeye çalışacaksınız. Benim kartımda yazan kelimenin ne olduğunu, kelimenin anlamını veriyorum ben size. İlk kelimemiz genelde yarışmalarda bulunan seçiciler grubu. Ne olabilir sevgili çocuklar? Genelde yarışmalarda bulunan seçiciler grubu. Hani böyle yarışmalarda koltuklarda otururlar. Ondan sonra puan verirler yarışmacılara ve onları oylarlar, değil mi? Böyle insanların topluluğu adına ne deriz biz? Evet, aklına gelenler oldu değil mi? Jüri deriz. Jüri bir nedir? Topluluk adıdır. Çok güzel. İlk topluluk adımızı şöyle şuraya koyalım. Peki ortak noktası olan bir grup öğrenciden oluşan topluluk. Ortak noktası olan bir grup öğrenciden oluşan topluluk. Videonun en başında size söylemiştim değil mi? Sormuştum daha doğrusu. Neydi bu kelimemiz, ne olabilir acaba? Sınıf değil mi? Sınıftaki öğrencilerin hepsinin ortak bir noktası vardır. Ders dinlemek için aynı sınıftalardır. Sınıf kelimemiz de bir topluluk adıdır. Çok güzel. Peki sizler hangi sınıfta olduğunuzu aşağıda yorumlara yazın, olur mu? Hangi sınıfta okuduğunuzu ben de merak ettim şimdi.
Ve ağaçlarla örtülü geniş alan. Bunu hemen bilirsiniz bence. Ah, çok güzel oksijen deposudur. Yürüyüşler yapılır içinde. Ağaçlarla örtülü geniş alan. Orman, evet, orman da bir topluluk adıdır sevgili çocuklar. Şöyle, bunu da şöyle koyalım. Ve aynı cinsten oluşmuş onluk küme. Onluk diyor, dikkat edin, aynı cinsten oluşmuş onluk küme. Ne diyorduk buna? Deste, evet, deste kelimemiz bir topluluk adıdır değil mi? Deste, düzine kelimeleri de topluluk adlarımız. Düzine 12 nesneden, deste ise 10 tane nesneden oluşuyordu. Peki bir oyunda sahaya çıkan oyuncuların tümü. Erkeklerin çok sevdiği bir oyun, topla oynanır, ipucu da vereyim. Bu oyunumuzda sahaya çıkan oyuncuların tümüne ne denir? Takım denir değil mi? Evet, takım kelimemiz de bir topluluk adı sevgili çocuklar. Bakalım sırada hangi kelimemiz? Bir devletin silahlı kuvvetlerinin tümü. Bilenler var mı aranızda? Söylesinler bakalım, onların seslerini duyalım. Çok güzel. Bir devletin silahlı kuvvetlerinin tümüne ordu denir sevgili çocuklar. Ordu da bir topluluk adıdır. Ordu diye aynı zamanda bir şehrimiz vardır. Yani ordu kelimesi aynı zamanda nedir? Eş sesli kelimedir. Evet. Peki aynı topraklarda yaşayan, aynı dil ve geleneklere bağlı insan topluluğu. Aynı topraklarda yaşayan, aynı ülkede yani, aynı dili konuşan, Türkçe konuşan mesela ve geleneklere bağlı insan topluluğuna ne deriz? Millet deriz. Millet de bir nedir? Topluluk adıdır. Evet, birkaç topluluk adımızı öğrenmiş olduk bu sayede. Ve evlilik ya da kan bağıyla oluşan toplumun en küçük birimi. Evlilik ya da kan bağıyla oluşan toplumun en küçük birimi. Hani anne babanız evlenir, sonra değil mi çocuklar olur. Anne, baba, çocukların bir arada olduğu toplumun en küçük birimine ne denir? Aile denir değil mi? Aile de bir topluluk adıdır sevgili çocuklar. Evet, ne öğrendik bakın. Jüri, sınıf, orman, deste, takım, ordu, millet ve aile isimleri birden çok varlığı, insanı ya da grubu belirttiği için topluluk adlarımızdır. Bunları da gördük. Şimdi gelin bakalım burada bir sürü kelimem var. Kelimelerimi ne yapmalıyım? Tekilse tekile tik atacağım. Çoğulsa çoğula, topluluksa topluluğa atacağım. İlk örneğimde sürü kelimesi nedir? Bir sürü koyunun bir arada bulunduğu gruba sürü denir. Topluluk adıdır. 60 tikimizi. Peki takvim. Evet, tek bir takvimden bahsediyoruz. Tekil bir addır. Ordu az önce görmüştük. Neydi? Birden çok askerin içinde bulunduğu bir devletin silahlı kuvvetlerinin tümü topluluk adıdır. Yıldız deyince tek bir yıldızdan bahsediyor. Herhangi bir ek almamış, tekil addır. Hastalar, lar ekini yakaladım. Çoğul addır diyorum. Demet kelimesi, evet, bir sürü çiçeğin bulunduğu gruplara demet diyorduk, değil mi? Topluluk adıdır. Aile yine, değil mi? Toplumun en küçük birimi evlilik yoluyla oluşan ailede bir topluluk adıydı. Millet, millette aynı topraklarda yaşayan, aynı dil ve geleneklere bağlı yaşayan insan topluluğuydu yine. Yine topluluk adı tabii ki. Mektuplar, lar ekini yakaladım. Bu bir çoğul addır sayın seyirciler. Ve boncuk, boncuk dediğimde tek bir boncuktan bahsediyorum. Tekil addır. Sınıf. Aha, sınıfınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sınıf kelimesi bir topluluk adıdır. İçinde birden çok insan bulunur, grup vardır içinde. Ve telefon kelimesi, evet, tek bir telefondan bahsediyorum. Tekil addır. Deste, 10 tane aynı nesnenin bulunduğu gruplara deste deniyor. Bu da bir topluluk adı. Diş dediğimde ne oluyor? Tekil bir ad değil mi? Tek bir dişten bahsediyor. Eğer dişler deseydi çoğul ad diyecektim. Pekala, takım kelimesi. Takım kelimesi de evet topluluk adıdır. Harikasınız gerçekten. Şimdi soru zamanımız. Evet, soruları ne yapıyorsunuz? Önce ben cevabı söylemeden önce siz cevabı bir tahmin edin bakalım. Hepsini doğru yapanlar da beğeni tıklasınlar. Bakalım kaç kişi beğenecek, kaç kişi hepsini doğru yapmış olacak sorularımızın. İlk sorumla başlıyorum. Hangi seçenekte topluluk adı ve çoğul adın ortak özelliği verilmiştir? Topluluk adı ve çoğul adın ortak özelliği. Gelin bakalım. A. İkisi de tek bir varlığı ifade eder. Hayır canım. Tek bir varlığı ifade etmez topluluk adı ve çoğul adları. Tam tersine.
B şıkkı. İkisi de birden çok varlığı ifade eder. Evet, burada doğru bir şey söylemiş ama C şıkkına da bakalım. İkisi de hiçbir zaman ek almaz. Hayır, işte burada çoğul adımız larlar eki alırken topluluk adımız ek almaz. Bu da yanlış. Evet diyorum B şıkkım. Yani ikisi de birden çok varlığı ifade eder. Topluluk adları da çoğul adlar da. Peki ikinci soruma bakıyorum. Nokta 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 üyeleri yarışmanın birincisini seçtiler cümlesindeki noktalı alan hangi topluluk adıyla tamamlanmalıdır? Nokta nokta üyeleri yarışmanın birincisini seçtiler. Bir yarışmadan bahsediyor bakın. A. Jüri. Jüri üyeleri yarışmanın birincisini seçtiler. B. Sürü. Sürü üyeleri yarışmanın birincisini seçtiler. Koyunlar yarışmanın birincisini mi seçmişler yani? Çok komik oldu. C. Deste üyeleri yarışmanın birincisini seçtiler. Bu da anlamsız oldu. Tabii ki de jüri üyeleri değil mi? Yarışmada koltuklarda oturan jüri üyeleri yarışmanın birincisini, ikincisini seçerler. Üçüncü sorumuz hangi cümledeki altı çizili sözcük topluluk adıdır? Gelin bakalım. A. Türk milleti çalışkandır. Evet, millet kelimesi topluluk adıydı, hatırlayalım değil mi? Bir toprakta, bir ülkede yaşayan insanlardan bahsediyordu. B. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Başkent kelimesi bir topluluk adı değildir. C. Türkiye'deki müzeler eşsizdir. Ler, lar eki neydi? Çoğul ad demekti. Onu hatırlatıyordu bana. Bu da bir topluluk adı değil. Millet kelimesi tabii ki topluluk adımız. A şıkkımız doğru olacak. Ve dördüncü sorumuz bizim sınıf futbol takımı kurdu cümlesinde kaç tane topluluk adı vardır? Aa, gelin bakalım. Bizim sınıf futbol takımı kurdu. Bir sınıf kelimesi değil mi? Bir sınıfta bulunan bir sürü öğrencinin bulunduğu ortama, gruba sınıf denir. Evet, sınıf kelimesi topluluk adımız. Futbol takımı kurdu. Takım kelimesi. Aha, yakaladık. Takım kelimesi de nedir? Yine sahaya çıkan oyuncuların bütününe takım denir. Bu da bir topluluk adı. Bizim sınıf futbol takımı kurdu. Evet, sınıf ve takımı kelimelerimiz bizim topluluk adlarımızdır. Yani iki tane topluluk adı görüyoruz bu sorumuzda, bu cümlemizde.
Bugün yine harikaydınız. Her zamanki gibi gerçekten. Sizlere teşekkür ediyorum. Hangi sınıfta olduğunuzu yazmayı unutmuyorsunuz. Ben de dinleyip dinlemediğinizi kontrol etmiş oluyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.